Genç Kuşçular, Süleyman Kaçar, Eray Korkmaz, Muhammed Ali, Murat Taşkın. Eğer senin olmasını istiyorsan yorumlara lütfen hadi geçelim.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Güzel bir oyunla karşınızdayız. Ne yapacağız bugün? Suyumuz var, poşetlerimiz var. Taş, kağıt, makas oyununu oynayacağız. Kaybeden dolu poşeti su dolduracağız. Ve böyle düşünsene de böyle böyle.
Deneme deneme deneme.
Tak!
Deneme.
Kafaya geçireceğiz. Güzel, eğlenceli bir oyun olacağını düşünüyorum. Biraz ıslanacağız, hasta olma ihtimalimiz var. Siz de bu videoya bir like atarak bu videonun serisini bize destekleyebilirsiniz, değil mi?
Ha. Evet. Bunun part 2'sini de çekebiliriz. Part 3'ünü de.
Evet, part 2'sini de çekebiliriz.
Bunu bir seri olarak da yapabiliriz eğer istiyorsanız.
Bir dahaki sefere mesela başka bir şey. Yumurta, un, her şey olabilir.
Tamam.
Nasıl istiyorsanız yorumda belirtebilirsiniz. Ayrıyeten bu videoya 500 beğeni gelirse ikinci serisi geliyor.
Tamam, ikinci serisi geliyor. Eğer 2000 beğeni gelirse de kuşların dışkısıyla yapacağız.
Dışkısı da ooo <laughs> çok büyük bir iddia.
2000 beğeni. 2000 beğeni.
Çok büyük bir iddia. Bence olmaz. Günlük dışkıları bu kadar vallahi kafaya.
Tamam, 2000 beğeni gelirse yapalım.
Kim kafaya yerse, kim kafaya yerse var ya çok kötü olur arkadaşlar.
Tamam. 2000 beğeni yaparız.
Emiro diyor ki 2000 beğeni. Gerçekten 2000 beğeni gelirse ikinci serisini kuşların dışkısıyla yapacağız. Hazırsanız poşetlerimizi dolduralım ve hızlı bir şekilde videoya geçelim. Evet, sistem bu. Kaybeden bu dolu poşeti kafaya yiyecek. Hazır mıyız Lu?
Buyurun ustam. Birazcık kaçamak yaptık da.
Olma olma, çok az, çok az. Tamam.
Böyle böyle deneyeyim mi?
Dur, yok lan.
Deneyeyim mi?
Ağzını tuzunu koyamam. Gel. Düşmesin. Evet arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz oyunumuza.
Ben şunu da söyleyeyim.
Söyle.
Amcam uzun süredir taş kağıt makas oynamıyor. Ve uzun süre oynamayan bir kişinin nasıl başlayacağını az çok tahmin edebilirim.
Tahmin et bakalım nasıl tahmin edecek.
Şimdi nasıl yeniliyorum onu da iyi izleyin. Hadi bakalım.
Şimdi taş kağıt makas önce nasıl oynanıyordu?
Bak.
<laughs> Onu bilmiyorum ama.
Tamam bak. Taş kağıt makas diyeceğiz. Taş kağıt makas.
Hı.
Bu makas. Taş kağıt makas.
Evet.
Kağıt yapıyoruz. Taş kağıt makas. Bu üçünden birini yapıyorsun.
Tamam.
Taş makası alıyor.
Onur sen hakimsin. Hakemsin. Kamera.
Hakim.
Hakem.
<laughs> Hadi bakalım başlayalım.
Hakimsin. Ben de savcı Emir de avukat.
Ha, hadi avukat ol.
Hadi. Bir dakika. 1, 2, 3. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Yendim.
Kim yendi?
Ben.
Ben makasla mı?
Tamam, makası yendim. Öyle değil mi?
Öyle mi oluyor?
Öyle.
Tamam abi.
<laughs> Aynen.
Biz Aydın.
Fazla sert yapma lan.
Abi şey olmaz.
Suratımıza muratımıza gelir.
Surat yok.
Ama şeye girer.
<laughs> Ama arkada kümesler var, kümesler var, kümesler.
Orada kümes var. Biraz geri çekelim. Yeri değiştirdik çünkü arkada kümesler vardı. Yavruların üzerine su gitmesin diye. Lan ama eşek sıpasına bak ya.
Hadi hadi. <laughs> Kafası gitti. Dur bak. Aa ben ıslandım ha. Aa, bu ne kadar soğuk.
Allah'ın takdiri görüyor musun ne kadar güzel.
Nasıl patlamadı senin üzerinde?
Lan var ya gel tamam.
Abi bu ne? Oo.
Yaptıklarını şuraya koyayım gel. Hadi bir yerde
<laughs> Ya bu.
Ben bir damla bile sığmadım.
Ben bunu saymıyorum ya.
Bir damla bile sığmadım hadi. Bir hadi. Bir gel gel.
Bana bak.
Gel abi gel. Bir, iki, üç. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Ne oluyor? Kağıt. O mu vuruyor yine? Şaka mı yapıyorsun?
Ay bu da patlamış. <laughs> Abi yok.
Beni ilgilendirmez. Hakkımdır.
Tamam sal vurayım bari.
Hakkımdır arkadaşlar.
Sal vurayım bari.
Hakkım.
Bakın neresi patlamış? Neresi patlamış? Böyle patlamış el.
Tamam. Böyle olur mu arkadaşlar? Böyle olur mu Allah aşkına ya?
Var içindekiler temiz olsun.
Tamam Emir bir kere yapıyoruz yani.
Abi sen benim halime bak, bir kez bile bana yapmadın.
Tövbe estağfurullah götümüze kadar su gidiyor.
<laughs> Abi sen bana bak.
Gel abi gel. Gel. Bir, bir, iki, bir. Bir hadi.
Abi ben
Bir, iki, üç. Makas. Bu hile yapıyor ha.
hile yapmıyorum. Abi bana daha hiç gelmemiş.
Adam akıllı.
Bana daha hiç gelmemiş, benim halime bak.
Öyle. Bismillahirrahmanirrahim. Alo başım döndü.
<laughs>
Yemin ederim başım döndü. O neydi lan? Ne biçim ses geldi?
Abi bana daha hiç gelmemiş. Halim buysa geldiğinde ben bittim.
Hadi. Gel gel. 1, 2, 3. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Şimdi bitti.
<laughs>
Şimdi bitti. Ulan zeki bitti. Tövbe estağfurullah.
Oo. Oo.
Bu en büyüğü nerede ya? <laughs>
O yok, o yok, o iki tane, o iki tane.
İki tane, üç tane.
Ay.
Bismillahirrahmanirrahim. Katli bir hayvanı nefesi.
Beni kurbanlık olarak kes.
Bismillahirrahmanirrahim. Bu hayvanın katlini boynuma koyma ya Rabbi. Bismillah. Niye olmadı abi?
Kafa.
Buraya geldi. Ay bekle.
Evet.
Aa.
Bir. <laughs> Beni döndü.
Hadi hadi.
1, 2, 3.
<laughs> Hadi.
1, 1, 2, 3. Kim o? Atmıyor zaten. Bismillah, bu ne kadar güzel.
Öyle bana kastırıyorum. Uy, yaklaştırma.
Valla sağlam tuttum ya. Hiç şey sıpası ben tutturamadım ha.
Ay.
Beynim döndü abi.
Abi ben hiç yemedim ama bu niye benim vücudumu?
Bir 5 dakika dinleneyim. Evet gel gel gel.
Hile var abi, ben daha hiç ıslanmamış olmam lazım.
Tamam ben seni ıslandıracağım, sen gel. 1, 2, 3. Ha ha! Kim bu? O mu kazandı?
Tabii ki de ben kazandım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Abi ben komandayım.
Hala var ya, yemin ederim ilk defa bu kadar gülüyorum ya.
Ay.
Uzun bir süredir ben ilk defa. Ya bismillah.
Çok güzel oturtuyor. Güzel.
Ya Rabbi ben kazandım. <laughs> Hadi 1, 2, 1, 2, 3. Patates. Seni öldüreceğim.
Bak daha iki tane daha.
Tövbe estağfurullah.
O neydi la? Ama var ya bu el.
Gel bakalım sen.
İyi izle. Daha yeni başlıyoruz.
Sen beni çok ıslattın.
Hadi.
1, 2, 3. Hayda yine mi? Sen Emir dur bir.
Gel gel.
Kendimi böyle konsantre.
Gel gel.
Hadi gel.
Gel gel gel.
Bismillahirrahmanirrahim.
Gel. Öyle olur.
Çok sağlam vuruyor ha bu işe. Çok izlemiş bu işi. <laughs>
Abi benim yerinden çıkarttın.
Şuraya baksana Allah aşkına. Yemin ederim kiloduma kadar var ya sırılsıklamım.
Şimdi gel gel. Bu sefer de sana salmayayım da gör.
Gel. 1, 2, 3. Yine mi?
Sen bana şu havadan yapmıştın değil mi? Sen bana havadan yapmıştın değil mi?
Vallahi bu benim. Ben de oturayım.
Hile var vallahi hile var.
Evet arkadaşlar çok güzel bir oyundu. Gerçekten biz eğlenerek yaptık.
Çok eğlendim.
Oğlum 2 dakika bir bekleyelim, 2 dakika.
Zaten
Sonunda taş kağıt makas yapacağız arkadaşlar. Buranın içinde görüyorsunuz bu kadar su var. Bir tane eksiğimiz varmış herhalde. Kim kaybederse bunu başına yiyecek ve oyunu bitirecek.
büyük ihtimalle ben yiyeceğim çünkü alacak mı peki?
1, 2, 3. Zırt dediğimiz yere geldik zornanı.
Nasıl kaybettin?
Bismillahirrahmanirrahim. Katlebi hayvan nefesim ya Rabbi. <laughs>
Öyle değil abi, öyle acıtır acıtır. Öyle acıtır.
Emir sen bana vururken ben gayet sabit düzgün bir şekilde durdum.
Abi roket. Ama tam o poşetti.
Tamam elini kaldır abi, vurmam.
Abi ben kovan uçak elimde.
Vallahi vurmam. Suyu dökeceğim. Bir tane de kafaya. <laughs> Mecburen gitti. <laughs> Arkadaşlar bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Seri yapabiliriz. Dediğimiz gibi zaten videonun başında şöyle bir part dışkıyla da gelebiliriz karşınıza.
Ama 2, 2, 2,5 yaptım ben bunu, bu çok zormuş.
Ona göre. Evet, güzel bir oyundu gerçekten. Eğlenerek yaptık, keyif aldık. Bu videonun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda tekrardan görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.